Evet. Hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün birlikte tabii ki Duo Squad'da win almaya çalışacağız. Kill çıkarmaya çalışacağız ve tabii ki yepyeni bir maç çıkarmaya çalışacağız. Ayrıca arkadaşlar kaç kişi? 1020 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Yalnız arkadaşlar bir tık like'lar atırsak biz de bir tık ön plana çıkarırsınız arkadaşlar desteklerinizle. Ve çok çok sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kendime hesap arıyorum. Güzel bir hesap yani. Güzel bir hesap olunca bu kullandığım hesabı canlı yayına hediye edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle videolardan çekilişlerden haberim için bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir de abonenizi alırım. Yorumlara patlatın gençler. Nereye gelen bunlar? Kronis'e gelen. Nereye gelen bunların? Kronis'e gelenler. Haydi haydi Kronis. Haydi haydi Kronis. Gelin gelin Kronis'e. Gelin gelin Kronis'e. Aman ey aman ey aman ey. Kimse gelmedi lan. Niye kimse gelmedi? Brahman neden neden? Arkaya bir kişi arkaya gençler gençler gençler. Aman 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 gençler gençler gençler. Ama şimdi bana ne vermiş? Kompu vermiş ama M4 vermemiş. Bak 556 veriyor ama M4'ü vermiyor. Bak MK'yı veriyor ama M4 vermiyor. Bak yine 556 veriyor. Yine M4 yok arkadaşlar bak. Allah arkadaş bu ne ya? Bu ne ya? Bak kiti de verdi. Ya böyle şansım kaderimden kadersizlerler. Bak burada da kar var kanka. Ufaktan ufaktan gidelim kanka gidelim. Amanın amanın gidelim gidelim gidelim. Amanın amanın gidelim gidelim gidelim. Pam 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 para Pam pam pam. Rap. Ha seni gidi. Hamster botçuk. Ama nasıl botsun sen? Çok değişik botsun. Gerçek misin bot musun anlamadım mı? Neyse. İşin önemlisi bunun M4 çıkacak. Ya bu ne arkadaş ya? Bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Aman be deryalar kanlıca deryalar. Versene bir M4 bize. O paşinanay, o paşinanay. Hani bize M4 versene. Aman bre. Bak zaten dürbün vermedi. M4 vermedi. Şurada artık yapacak bir şey yok. Alacağız bir M4. Dürbün çekeceğiz kanka. Başka çaremiz yok bro. Buradan ver bir 6x. Kankiciğimin ne kadar kaldı? Şuradan bir dipçik ver kanka. Şunu şöyle yapalım. 27 tamamlayalım. Heh, çok güzel oldu. Şöyle şunu yapalım. Tamam. Güzel oldu. Ama şimdi bak tek eksiğim arkadaşlar M4 ya. Onu da bulsam çok güzel olacak. Çok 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 muhteşem olacak. Bak bunda da Scarlet verdi. Şimdi kanka bu Johnny'ler nerede? Şimdi arayalım da. Aa bak krapın kapıları da açık. Esrarengiz olaylar için arkadaşlar. Esrarengiz böyle sırlar dünyası gibi olarak. Aha o ne? Burada ana vuramadım. Bak üstüme üstüme geliyor. Üstüme üstüme geliyor. Ama o çıkmış. Gariban ya. Böyle sokaklarda tek başına dolaşıyor ya. Aha duydum. Kankam at. Aa bak vallahi duydum. M4'ü de buldum. Vallahi buldum. Bak şansım gülüyor yavaş yavaş benim ya. Vallahi şansım gülüyor bak. Hemen yukarıda kankam. Yukarıda kankam. Amanın amanın kankam. Hemen geliyorum kankim. Ama şimdi Kanka şimdi bu Johnny nereden attı ki? Yukarıdan attı ama acaba aşağıda mı evinde mi anlamadım mı? Şu an çok esrarengiz maç yaşanıyor arkadaşlar. Duydum. Ah, duydum kanka seni. İşte aradığım ses bu benim. Aradığım ses bu. İşte. Bana bunlarla gelin. Aha. Şurada bir canımızı basalım da. Marshall. Marshall. Yanlış ada yaptım Marshall. Öyle direkt kaçılır mı? Aa bak şimdi 6x'imizi devreye sokalım şimdi değil mi kanka? Hemen geliyorum kankacığım. Hemen hemen hemen. Hemen geliyorum. Hiç bekletmiyorum seni. Arkadaşlar kısa bir atlama. Bir kanalımıza abone olmayı ya. Bildirim açmayı, like atmayı, videonun yorum yapmayı gençler. Nereden attı bu Marshall Lüfer? Nerede bu Johnny? Aman be Johnny'ler. Aman be Johnny'ler. Aha bu da bot. Bu da bot da. Aman be deryalar, kanlıca deryalar. Biz delikanlıyız. İkimiz de PUBG oynayak mı? İkimiz yargıda diyak mı? Aman be Livik de Livik de Livik. Aman be Livik de. Aha ses duydum. Gördüm. Hamster faresi çok güzel baydım.
Ama kanka ah! Kanka. Çok uzabaydım ya. Hemen geliyorum kankiciğim. Hemen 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 koşarak geliyorum. Koşarak geliyorum. Arkadaşım koşacaksın kanka. Ya hak. Tutarım bomba. Bu da bot da. O öldürdüm. Bunlar bot değil de. Nerede bu canlar şimdi? Kanka nereden attın sen bana şimdi? Dur şimdi. Sakinleşelim. Biraz sakinleşelim arkadaşlar. Ha gördüm. Kanka. Bak kaskın beyaz böyle. Etrafı enerji patlaması yapıyor kanka. Çok uzaklardan görünüyorsun. Ya biraz modayı takip edin arkadaşlar. Beyaz ne ya? Beyaz. Her yer burada zaten yeşil, sen gidiyorsun beyaz giyiniyorsun ya. Bak benim kıyafetim böyle rengarenk ne güzel mis gibi arkadaşlar. Ama yok ya yok. Ne alalım?
Kaç 7 killimiz var, çok güzel gidiyor şu an arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bak bir kanalımıza abone, bildirim, like, videonun altı yorum yapmayı unutmayın gençler. Kankilerim ya lütfen. Arkadaşlar şu like'ları atırsanız bir tık rica etsem sizden. Ya biz de bir tık ön plana çıksak. Şu garibana bir destek yapsanız, bir like'ları patlasanız kankilerim. Ha. Ha bu da bot. De. Şimdi, iki kişi kaldı. Pardon. 3 kişi kaldı. Bu 3 kişi nerede? Ne kankiciğim, neredesiniz? Bak bu saat sonra pusucu yılan ölmek istemiyorum bak arkadaşlar. Ha. Tamam bu da bot. Ah be kankiciğim benim. Şu ne? Şurada bir şey mi gördüm ben? Ha değilmiş. Araç zannettim onu da. Bak kasıyor hafiften arkadaşlar. Aman be kankicim kankicim. Win geliyor, win geliyor, win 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 geliyor, win geliyor, win geliyor, win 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 geliyor. Aha. Ana bak KNT'li var bir tane daha. Aa. Kankicim benim. Bu çocuk çok çılgın. Ey moruk adamımsın ya kanka. Alan burada. Çok güzel. Önümdeki Johnny kaldı da. Neredesin? Aha gördüm. Evet, finish geliyorum. 3 2 1. Ana bir finish gelmedi lan. Ana çok vurdu. Hi, nasıl ölmedin? Kanka yapma bunları, gözünü seveyim. Senin ölmen lazım bu spreye. Onu kanka. Var ya kanka ayıp ettin. Çok kalbimi kırdın şu an biliyor musun sen o sprey ölmemekle. Bak şu an ben tansiyonum çıktı, tansiyonum. Bak üzüldüm ben şimdi sen ölmedin diye. Bak o spreyden benim boşa gitti diye. Lan ölsen artık, kaçtın iyice yani.
Onu ölmedi arkadaşlar. Abi şaka mısın sen? Ya sen nasıl ölmedin o sprey o kadar vurdum ya. Arkadaşlar bu adam o spreyin söylediği yorumlarda belirtir misiniz? Ya o adam nasıl diyorum? Yat lan aşağı. Kankicim benim. Duo vs Squad kanka. Bu maça abone olur, like'ını atılır, bildirim açılır, videonun altı yorumunu patlatır kankicim benim. Allah'a emanet.